bin dokuz yüz doksan bir miydi, doksan üç müydü? İran'dan aradılar. Amerikan elçiliği işgal edilmişti. Oradaki C I A belgelerini almışlardı. Onları tasnif etmişler. Türkiye ile ilgili bölümü bana gönderdiler. Ben de onu tercüme ederek C I A belgelerinde Türkiye diye yayınladım. Eğer altıdan daha büyük bir deprem oluşursa orada bu Mescid-i Aksa'nın yıkılması anlamına gelir. Mescid-i Aksa dediğimiz bölgede Yahudiler Süleyman Mabedi için arkeolojik çalışma yapıyoruz diye mabedin altını tamamen boşalttılar. Bu da dünyada savaş riski taşıyan yeni çok büyük bir fitnenin başlangıcı olabilir. Yani sadece deprem değil, bir dünya savaşını açan, dünya savaşının platosundan söz ediyoruz.
Peki Gap şimdi tehlike altında mı hocam bu bilgiyle?
Bu fay hattının üzerinde Mescid-i Aksa Filistin'den başlayıp buraya kadar gelen bir bölgedir. Ve bu depremin olduğu hat e, Lut Gölü'nün kırığıdır, aynı hattır. Burası gelecek açısından da, yani geleceğin tarihi içinde teopolitik açıdan aynı zamanda tarihin sonunu getirecek olan Fukuyama'nın, Huntington'ın medeniyetler arası çatışma dediği, ayrıca evangeliklerin Tanrı'yı kıyamete zorlama adına çokça sözünü ettikleri İslam geleneğinde Melheme-i Kübra denilen ama Batı literatüründe Armageddon olarak adlandırılan Kıyamet Savaşı'nın coğrafyasıdır. Oraya Gavur Dağı o, o aşağıdaki e, düz ova o haline getirildi. Demirel zamanında orası bataklıktı, kurutuldu. Aslında orası eskiden de göldü ve orası deniz seviyesinin altında bir yer. Amik Ovası denilen yer. İslam kaynaklarına da girin, Hristiyan ya da Yahudi kaynaklarına girin. Burası Kıyamet Savaşı'nın gerçekleşeceği coğrafya.
Amik Ovası mı hocam?
Evet. Bunun mesela Ehl-i Salib'in karaya çıkacağı yer olarak İskenderun gösterilir. Amanosların üzerinden geleceklerdir. Yani oraya Nur Dağı demekle orası e, Nur Dağı olmuyor. Zaten o dağ kendi başına mübarek bir yerdir ama orası geçmişte yaşanan ve gelene, gelecekte yaşanması söz konusu olan bir kıyamet savaşına işaret ediyor ve buna sebep olacak olanların da kimliğine işaret ediyor. Çünkü orası kıyamete açılan bir kapı aynı zamanda.
Ta Urfa'ya kadar uzanan bölümü Yuhanna vahyini okuyan herkes çok açık olarak görebilir. Yani Ege depreminin, bu bulunan noktadaki depremin, bundan sonraki e, güney hattında oluşacak deprem ki o eğer altıdan daha büyük bir deprem oluşursa orada aşağıya doğru bu Mescid-i Aksa'nın yıkılması anlamına gelir. Bu Mescid-i Aksa dediğimiz bölgede Yahudiler Süleyman Mabedi için arkeolojik çalışma yapıyoruz diye mabedin altını tamamen boşalttılar. Bu da dünyada savaş riski taşıyan yeni çok büyük bir fitnenin başlangıcı olabilir. Yani sadece deprem değil, bir dünya savaşını açan, dünya savaşının platosundan söz ediyoruz. Şu da çok önemli. Bugünkü fay hatları son bin yılda oluşan ve bizim yaşadığımız hatlar. Biz ısrarla diyoruz ki bakın bin yılda bir dünyanın manyetik kutbunda bir değişiklik oluyor. Şu anda Kanada üzerinden gelen manyetik kutup Sibirya'ya doğru kayıyor. Bunun sonucu hiç bilimin burada girmediği bir alan, bize teolojik kaynaklardan, kadim kaynaklardan geliyor. Bunun anlamı da şu, bin yıl önce sönümlenen fay hatları aktif oluyor. Bakın, onu bilmiyoruz.
Ve biz onları tanımıyoruz.
Bin yıl önce sönümlenen, ondan bin yıl önceki yaşayan fay hatları. Şimdi bu yeni bir fay hattı olduğu için eskisiyle çakışınca iki deprem birden arkası arkasına gelebiliyor. Ve bu ikisinin çakışması üçüncü yeni fay hatlarının oluşmasına da sebep olabilir. Onun için biz tarihi bir takım kayıtlardan yola çıkarak geleceği okuma konusunda zorlanıyoruz.
Bu sizin anlattığınız üzere midir ki aynı gün çok yüksek şiddette deprem oldu? Gece oldu, bir de öğleye doğru oldu.
Şimdi bizim beklediğimiz fay hattı Ege'de kırıldık, İstanbul kırılacak. Sonra Ege, sonra Kıbrıs üzerine bakacağız. Akdeniz'de içeride bir kırılma yaşanacaktı. Orada ikiye ayrılacaktı. Bir kanal bizi İskenderun'a getirecek, bir kanal Mısır deltasına götürecekti, Sina deltasına. Ondan sonra Anadolu'ya aşağıdan bir hat gelecekti. O bugünkü deprem olacaktı. Kaç etap var daha? O etaplar olmadan şimdi O Gavur Dağı ile Ahır Dağı arasından Gap hattı bir kırıldı, Sina hattı bir kırıldı. Demin söyledim, bu Sina hattı altıdan fazla yeni bir şiddetinde bir deprem üretirse Kudüs'e doğru burada başka bir felaket yaşanacak. Yani e, Halep, e, Şam üzerinde, e, Ürdün, Lübnan üzerinde e, fiziki etkilerinin dışında teolojik bir travma yaşanacak. Başka bir şey olacak.
Bu neye neden olur? Allah muhafaza.
E, Dünya Savaşı'na da sebep olabilir. Yani orayı yıktık diye Mescid-i Aksa'yı Siyonistler, e, Müslümanları oradan çıkartmaya, ilk kıblemize el koymaya kalkarlarsa, e, o, tabiat, tabii bir olayın bizi öldürmesi değil, insanlar birbirlerini öldürebilirler. İkincisine geçiyoruz. Bu fay hattı bu şekilde ilerleyecek olursa vuracağı yer Gap. Bunu bilmek için yani dört işlem bilen birisi haritayı da doğru okuyorsa görür. Gap'ı vurduğu zaman ne olacağını, ben bu bilgiye nereden sahip oldum? İlk defa ne zaman söyledim? bin dokuz yüz doksan üç yılında. O nereden çıktı? bin dokuz yüz doksan bir miydi, doksan üç müydü? İran'dan aradılar. Amerikan elçiliği işgal edilmişti. Oradaki C I A belgelerini almışlardı. Onları tasnif etmişler. Türkiye ile ilgili bir bölümü, tabii onlar kendilerinin aleyhinde olana ya da kendilerine yarayacak olana ayırmışlardır. Ama Türkiye ile ilgili bölümü bana gönderdiler. Ben de onu tercüme ederek C I A belgelerinde Türkiye diye yayınladım. Orada ilk defa ben bu Gap hakkında hazırlanan raporu okudum. Onları yayınladım. Diyor ki doksan bir ya da doksan üç.
doksan üç yılında.
Diyor ki yani bu fay hattı harekete geçerse diyor, su savaşları çıkar diyor. Suriye ve Irak'ın mahvolacağını, burada bir defa çok büyük harcamalar, borçlanmalarla Gap inşa edilmişti. Burada büyük bir yıkıma yol açacağını ve buranın tarım açısından ve enerji üretimi açısından e, hayati önem taşıdığını, yani bir depremin o felaketi ayrı, ayrı bir felaket, bölgeyi mahvedecek dehşetli bir şey. Aynı dönemde Suriye'de de bir baraj yapılmıştı. E, burası patlarsa Suriye'deki barajın da patlaması e, söz konusuydu.
Neden? Ne ilgisi var hocam onun?
Ya aynı buradaki patlayan şey o baraja gidince o barajı da yıkıp gidecek. Yani barajların yıkılması başka bir felaket. Toprağı da götürüyor ve enerji de yok.
Tarımı da bitiriyor.
Ondan sonra ah, o suyu da yer yutuyor.
Yani o kadar büyük bir alana yayılmış, bendi de olmayan bataklığa dönüşür. Sulama falan yapamazsınız. Hatta yani kaybolur su. O kadar büyük buharlaşmayla, emilimle tarım alanında yok. Ne, ne olacak? Felaket. O zaman ben C I A belgelerinde bunu okuduğum için o zamanlar birkaç tane yazı yazdım. Biz bunu niye düşünmedik? Niye küçük barajlar halinde bu projeyi yapmadık ve bunun ön, nasıl önünü alacağız diye. Dolayısıyla benim bu konudaki bilgim ta bundan <laughs> otuz sene öncesine dayanıyor.
Peki Gap şimdi tehlike altında mı hocam bu bilgisi, bilgiyle?
Gap bu fay hattının üzerinde. Yani bu da önümüzdeki bir, ha eğer bu tetikleme yoluyla gerçekleşiyorsa, isterlerse, hani Yunanistan'dan Türkiye'ye deprem olunca İstanbul'a girecekler. Yani Suriye'yi, Irak'ı ve Türkiye'yi, o Kürdistan dediğiniz bölgeleri filan, hem Irak, Kürdistan'ı, Suriye, hepsini yok etmek istiyorsanız burayı tetikleyebilirsiniz.
Gap'ı.
Kapı. Yani burada böyle bir tehlike var. Yani baraj gövdesinde çatlak olsa da tehlike, yıkılsa zaten çok büyük bir tehlike. Yani bir Kudüs sorunundan söz ediyorum ve bu Kudüs sorunu da yine aynı e, bu Gap senaryosu ile ilgili. Yahudilik için orası Urfa son derece değerli bir yer. Yani bir yandan manipülasyonun, çünkü Hatay da böyle çok özel. Ama Yuhanna Vahyini okuduğunuzda bu dehşeti fazlasıyla görebiliyorsunuz oradan. Mesela orada Fırat'ın kaybolacağını da söylüyor. Dolayısıyla böyle bir tehditle karşı karşıyayız. İstanbul birçok bakımdan önemli. İstanbul'da en önemli sorun, biz Maraş'ı falan doğru düzgün tahliye edemedik. Benim yakınlarım Hatay'daydı. Üç günde zor çıktılar. Hatay dediğin ne ki? Onlar bütün o on ilin toplamı İstanbul'un onda biri gibi değil. Ve her taraftan çıkış var. Her tarafa çıkış. İstanbul'da <laughs> bir Çanakkale'den giriş hattı var. Bir de Edirne'den giriş hattınız var. Çıkışınızda üç köprüden çıkıyorsunuz. Eski yol, o orta yol, bir de yeni yol var. Sakarya'ya doğru açılıyorsunuz. Onu da tekrar ah, Bolu Dağı'nı geçtiniz mi de ikiye düşüyor. Denizi ne kadar kullanacağımızı bilmiyoruz. Havaalanını kullanıp kullanamayacağımızı bilmiyoruz. Yani bir deprem halinde. Köprülerin durumu hakkında kesin bir bilgimiz yok. Yani İstanbul'un tahliyesi bile çok ciddi bir sorun. Bütün bunlar gerçekten ülkemiz için acil çözüm bulunması gereken. Acil yıkılacak binaları şimdi yıkmazsanız sonra enkazdan ceset toplarsınız.
Bu yaşadığımız depremle o az önce konusu geçen Kıyamet Savaşı'nın düğmesine basıldı diyebilir miyiz?
Bakın Her Müslüman kendini ahir zaman peygamberinin ümmeti olarak tanır. Başka peygamber gelmeyecek. Bu bir. İkincisi, kıyametin coğrafyası da burası. Bugün ya da siz buraya geldiğiniz andan itibaren şu dakikaya kadar kıyamete bir o kadar daha yaklaştık. Bu bir iman konusudur ve bütün dinlerde böyle bir sondan söz eder. Bu son ne zaman o gizlenmiştir. Ama büyük alametler, küçük alametler değişik şekilde değişik kitaplarda anlatılır. Mesela Yahudiler için Meşiyah'ın gelmesi gerekiyor. Yani Mesih'i, Hazreti İsa'yı kabul etmedikleri için Mesih'in gelmesi için mabedin inşa edilmesi lazım. Mabedin inşası bitince de emanet sandığının içinde Hazreti Musa'nın asası, Hazreti Davud'un kılıcı ya da işte e, Kur'an-ı Kerim'de de söz edilen Evamir Aşere, iki tabletin içinde olduğu altı tane kulbu, dört tane sapı olan melekler tarafından korunan emanet sandığının yerine konması gerekiyor.
Harika bir yere geldiniz. Emanet sandığının da o bölgede, yani şu anda kanayan bölgede olduğuna dair rivayetler var.
İskenderun olduğu yedi rivayetler, yedi rivayetten birisi o. Bu teopolitiktir. Şimdi Yahudiler böyle bekliyorlar. Hristiyanlar ne bekliyorlar? E, herkes Noel kutluyor. O çam ağacı ne? Hristiyanlara göre Hazreti İsa gökten indiğinde bir çam ağacının üzerine inecek. Herkes ey İsa benim evime gel diye o ağacı süslüyor. Müslümanlar içinse Mehdi ve Mesih'ten söz ediliyor. Ama Kur'an-ı Kerim'de bize kıyamete ilişkin tabii yüksek binaların yapılması, fuhşiyatın artması, yolsuzlukların artması falan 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 bir sürü şeyler, onlar küçük alametler. Oraya giden yol olarak gözüküyor. Giderek hızlanan bir süreçten Allah zaman içinde zaman yaratandır. Bu coğrafyada Allah birkaç defa zamanı durdurdu. Mesela Miraç denilen İsra hadisesinde zaman durdu. Mesela Hazreti Musa'nın Hızır Aleyhisselam'la yolculuğunda zaman durdu. Mesela Süleyman Aleyhisselam'ın zamanında Belkıs'ın tahtı zamanın durduğu bir aralıkta geldi. Yani burada maddenin yapısı, zamanın niteliği yeniden mucizevi bir şekilde insanların bilgisi haline gelecek.
İstanbul depremi bu kadar yakınımızdaysa hocam, kaynaklar da bunu gösteriyor, uzmanlar da bunu söylüyorsa, acilen hem bir büyüğümüz olarak hem bu konuda araştırmaları çok derin olan bir gazeteci olarak acilen İstanbul'da ne yapılmalı? Hem İstanbullular hem bu konuda yetkililer.
Yani başka yerlerde e, barınma, yani e, İstanbul'daki yükü hafifletmemiz gerekiyor kesinlikle.
Mesela siz de İstanbul'dasınız hocam.
Yıkılacak yapıları hiç engel çıkartmadan kendimiz mi yıkıyoruz, belediye mi yıkıyor? Bir an önce o yapıların yıkılması, hemen de yerine inşaatın başlamaması gerekiyor. Artık biz e, şu anda bakın e, bu süreç, deprem süreci, artçılar üç etapta kırılırsa üç yıl da sürebilir.
Boş kalacak.
Eğer bir etapta kırılırsa zaten yedi onda sekiz gibi bir deprem olabilir ki yani çok büyük bir yıkım. İki defa da kırılabilir, üç etapta kırılabilir. Yani Sakarya'dan işte buraya geldi. Burada bekliyor, kaç yıl geçti. Bu sürecin ne kadar süreceğini bilmiyoruz. Şiddetini de şu anda öngöremiyoruz. Bizim e, Bolu'nun güneyi, e, aşağıda da Toros'un kuzeyine e, geçmemiz gerekiyor. Konya'yı biraz dışarıda bırakmak gerekiyor. Çünkü yer altında hem su çekiliyor hem de büyük boşluklar oluşuyor. Yani Tuz Gölü'nden sonraki. Burada bir alan var. O alana doğru eğer insanlar giderlerse burada kalıp yardım beklemek yerine dışarıda kalıp tahliyeyi de kolaylaştırmak ve ihtiyaç duyulduğunda yardıma gelmek.